Kur'an ilk hitap ettiği şekilde aklın kabul etmesi gerekiyor. Yani Allah'ın hükmünden başka hüküm kabul olunmaz. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmese kafirlerin ta kendisidir. Akla ilk gelen fıtrata uygun olan neyse onunla amel etmen gerekiyor. Evet, Allah'ın hükümlerinden başka hüküm biz tanımıyoruz, kabul etmiyoruz. Bunu başkasına vermek Allah'ın da dediği gibi küfürdür. Öyleyse Mekkeli müşrikler bu dine geçerken daha basit geçtiler. Ama aynı kitaba iman ettiğimizi iddia eden iki tayfa var. Birisi elhamdülillah tevhidi Müslümanlardır. İddialarını ispatlamışlardır. Hapishaneyi göze almışlardır, cezaevlerini göze almışlardır. Çocuklarından vazgeçmişlerdir. Eşlerinden zaman gelmiş, gün gelmiş, boşanma zorunluluğunda kalmışlardır. Babaları onlara karşı çıkmıştır. Onlar İslam için, din için, eğer onlar sizi dinde fitneye düşürecekse onları dahi tanımayın diyen Allah'ın ayetlerine teslim olmuşlardır. Ama bugünkü müşrikler, dedik ya çok şiddetli müşrikler, Allah'ın hükmünden başka hüküm koymak kafirliktir, küfürdür dediğimizde ama biz bunu inkar etmiyoruz ki diyorlar. Bakın bir tevil geldi. Çünkü aynı kitaba iman ettiğini iddia ediyor. Yusuf Aleyhisselam da diyor Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen bir sistemde görev yaptı. İkinci bir tevil. Hem Ömer hırsızlara had uygulamadı. Bakın kardeşler ne kadar zorlaşıyor işimiz. Ama Mekkeli müşriklerde böyle bir tevil yoktu. Kur'an'dan böyle bir tevil getirmiyorlar. Allah'ın hükmüyle hükmedilmesi gerekiyor. Ama iki kötüden birini seçiyoruz. Bakın dördüncü tevil geldi. Allah Azze ve Celle'dir kurbanı kestiğin gibi onun hükümlerine teslim olman gereken. Ama maslahat bunu gerektiriyor. Beşinci tevil. Öyleyse biz davet yaptığımızda kardeşler, daveti illa da beyinlerine beyinlerine hüccet yapmaya gerek yok. Çünkü normalde Kur'an'ın kendisi hüccet gelmiş. Biz sadece davetin altında yatan rahmet gereği bu işin daha basit anlaşılabilmesi için mücadele ediyoruz. Son noktaya mı getiriyorlar? Bizim üzerimize bizi öldürecek gibi mi geliyorlar? Bize kılıç mı çekiyorlar? O esnada, o esnada ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmak zorundayız kardeşler. Mekke, Mekke dönemiyle karıştırmayalım. Ahlak ahlak deyip de adamlar kafamızı ezecek değil. Vallahi billahi güçleri dişleri bize geçerse bugünkü müşriklerin bizi lime lime ederler kardeşler.
Vallahi gözleri kesse bizi lime lime ederler. Ama içinde bazı samimiler Allah'tan korkarak şunu diyorlar. Çünkü bu bizde sabit. Evet kardeşim, siz haksınız. Maalesef biz bir batağın içerisine girmişiz. Bu batakta sürünüp gidiyoruz. Allah'tan korkarak sukut ediyorlar. Bazıları da küfründe ısrar ede ede ki gücü yetse bizi lime lime doğrayacaklar. Allah'a hamdolsun ki güçleri yetmiyor. Yani her şey perdenin önünde görüldüğü gibi değil. Her coğrafyada davet farklı etkenlerle, farklı olaylarla karşılaşabilir Müslümanlar. İstanbul'daki davetle Konya'daki davet bir olmayabilir. Konya'daki davetle İzmir'deki davet bir olmayabilir. Belki Konya'daki müşrikler daha şiddetlidir. Belki İstanbul'dakiler daha galizdir. Daha az şiddetli de olabilir. Ama vallahi perdenin arkasında bu yaptığımız davet öyle görüldüğü gibi basit değil kardeşler. Onun için çok zor bir zamanda yaşıyoruz. Biz en güzel şekilde söyleyeceğiz. Kabul etti etti. Etmediyse bırakacağız kendi haline. Yok bize tehditvari, asacağım, keseceğim cümlelerle. Vallahi ne ben ne de tevhid ehli Müslümanlar öyle cümleleri yemezler.